Arkadaşlar selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Ee, paylaşmış olduğum e, kuponum, e, yani daha doğrusu videom e, yayından kaldırıldı. Ne oldu, ne etti bilmiyorum ama yayından da kaldırıldı arkadaşlar. Biz de inatla devam ediyoruz. Bu, arka, bu arada <clears throat> kanalımıza yeni gelen arkadaşlar hepsine hoş geldiniz diyorum. Kanala e, değer vermeyi unutmayın. Yani ne yapmanız lazım arkadaşlar? Bol bol like atmanız lazım, yorum atmanız lazım. Eleştiriye her türlü açığım. Yeter ki saygı boyutunu aşmamak şartıyla arkadaşlar. Tekrar ediyorum, eleştiriye her şekilde açığım. Yeter ki saygı boyutunu <clears throat> açmadan. Yani ben burada kimseye saygısızlık yapmıyorsam insanların da bizim de birbirlerine, bu arada bayan ele, takipçilerimiz de çok. Buradan da onlara da selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Arada tabii ki totoşlar oluyor vesaireler söylüyoruz vesaire bilmem ne, bunlar işin tadı tuzu arkadaşlar. Yani bu işi yapıp da normal konuşan insan varsa alnından öperim. Bu işler stresli işler arkadaşlar. Yani bu işler e, zor işler. Her neyse, bahislerimi iki buçuk üstü olarak bugün değerlendirdim. Aralarından üçlü ya da ikili kombinler, dörtlü kombinler çıkartabilirsiniz. Bu bir tamamıyla ve tamamıyla kupon değildir arkadaşlar. Aralarından seçip martingale sistemine uygun bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Ayrıca <clears throat> V I P grubum yok. Sabahki söylemiş olduğum şekilde herhangi bir şekilde e, kanalın sponsoru şu anda yok. E, vesaire yok. Şart yok, cürt yok. Yani şunu da söylemek istiyorum. E, Nesine'nin adamı mısın vesairesin diye söyleyen insanlar da oluyor. İşte Betis'in adamı mısın? Arkadaşım zaten öyle bir şey olmuş olsa ki keşke olsa da biz de az çok emeğimizin karşılığını alsak ama gel gelelim öyle bir durum yok ya. Öyle bir şey olsa zaten daha farklı bir şeyler olur arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Ayrıca e, Telegram grubunda link bırakacağım yorum kısmına ve özellikle e, açıklama kısmına. Oradan da bizleri takip edebilirsiniz arkadaşlar. Canlı bahis biliyorsunuz ki takır tukur takır tukur veriyorum. Kazanmaya ve kazandırmaya da devam ediyoruz. Ee, başka ne söyleyecektim sizlere? E, iki buçuk üst taktiği ile ilgili çok fazla istenilen bir iki buçuk üst taktiği vardı. Onunla ilgili de güzel bir taktik çalışması yapacağım ama tabii ki bunun için ne lazım arkadaşlar? Bunun için sizlerin bize, kanalımıza değer vermesi lazım. Değer yani like atmanız lazım. Bizleri onurlandırmanız lazım. Videolar yedi yüz, sekiz yüz, bin, iki bin, üç bin kişi izliyor. Bahislerimize bakıyorlar. Like atan kişi yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan bazen olmuyor bile yani. Ee, yani bu açıdan emeğe saygı bakımından lütfen herkes elini vicdana koyarsın. Yani sonuçta burada eliniz affedersin iğrelmesin yani. Onu da söyleyeyim. Bir like atmak o kadar zor bir şey değil. Bakın saatlerimizi alıyor. Yeri geliyor bu bahislerimizi çıkartıyoruz. Hadi saatleri bırak. Ya ağzımızı patlatıyoruz. Yani biz burada insanlara bir şeyler anlatayım diye e, bilinçli bahis almanız konusunda konuşuyoruz vesaire yapıyoruz. Cart alıyoruz, curt alıyoruz. Yani biz de esnafız arkadaşlar.
Esnaf olduğumu zaten birçok arkadaşlar biliyor. Esnaf adamın affedersin e, yani bazen kafasını kaşıyacak vakti olmuyor. Öyle bahisler veriyorum ben size yani. E, bunun değerini gerçekten bilin. Bu kolay bir şey değil arkadaşlar. Bizim açımızdan kolay bir şey değil. O yüzden de bunun farkında olun. Benim vermiş olduğum bahisleri adamlar premium gruplarda veriyorlar. Bunun da farkında olun. E, yani sizlere tavsiyem şu: kanala kesinlikle kesinlikle değer verin arkadaşlar. Yani kanalın değeri e, gitgide zaten artıyor. E, yavaş yavaş da hedefimiz şu an on bin abone. İnşallah on bin aboneye de geliriz. E, şu an üç bin aboneye geçtik. Yavaş yavaş da dört bine doğru gidiyoruz. Yani burada amacımız ne kadar insan uğraşırsa o kadar karımız olacaktır. Maddi olarak değil, insanların en azından bilinçli bahis alması konusunda e, yardımcı olacağız arkadaşlar. Ee, söyleyeceklerimiz bu kadar. YouTube kanalımı takip edip gönderi beğenip ve paylaşmayı unutmayın. Herkese tekrardan Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Sabah kutladık ama video e, tekrardan <laughs> silindiği için tekrardan Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Bizim gibi çalışma gereksiniminde bulunan emekçi arkadaşlarımızın da e, kolay gelsin. Gerçekten kolay değil. İnsanlar çalışırken, e, pardon, insanlar izinliyken birilerinin çalışması inan ki hiç kolay değil arkadaşlar. Aranızda bizim gibi çalışan emekçi arkadaşlar vardır. Allah herkese yardım etsin arkadaşlar. Maddi, manevi. Şimdi hoşça kalın. Kalın sağlıcakla. Görüşmek dileğiyle.